Hmm, kızının hamile olduğunu öğrenen anne çok öfkelenir ve kızına hiddetle bağırır. Çabuk söyle, kimden peydahladın bunu diye. Kız tam o sırada e, peydahladığı kişiyi ararken kapıya Ferrari bir araba yanaşır, son model. İçinden uzun boylu yakışıklı bir genç iner. İçeri gelir. Hanımefendi der, ben kızınızla evlenemem. Şayet kızınız bir kız doğurursa ona bir ev, bir araba, bir yat, on milyon dolar para veririm. Ama şayet kızınız erkek doğurursa ona bir yat, bir kat, bir fabrika, yüz bin dolar para veririm der. Ama şayet kızınız düşük yaparsa ben kızınızla evlenmem der. Tabii baba bu arada çok heyecanlanır. Oğlum, bir daha denersiniz yavrum evladım der.